Hoş geldiniz sevgili dostlarım. Yengeç Burcu için zamansız zamandan bir bakım yapıyoruz. Uzun zamandır yapmıyorduk. Şöyle bir bakalım neleriniz var. Ne zaman dinlerseniz, ne zaman bu açılıma denk gelirseniz niyetiniz kabul görsün diyelim. Evet, şöyle odaklanalım bakalım neler var. Sizler de tabii ki niyetinizi geçiriyorsunuz içinizden. Şöyle hemen üst tarafta bir damla var. Şöyle kaldıralım. Üst taraftaki o damla hanene çekmeye çalıştığın bir maddesel döngü. Özellikle parasal bir şey. Parasal enerjiniz yüksek çıkmış. Parasal amaçla yaptığınız şeylerde karşılık görecek olabilirsiniz. İşte yatırımlarınızla alakalı olabilir ya da işte başka türlü bir kazanç elde etme uğruna yaptığınız şeyler vardır. Onlar size parasal bir döngüye geçiriyor ve aynı zamanda burada dediğim gibi para enerjisi çalışıyor. Hanenize gelecek bir bolluk, bereket. Şöyle bir gösterelim. Evet. Bazı insanlar çevrenizi kuşatmış ama tutum ve davranışlarınız sanki hep aynı gibi. Yani yaptığın yanlışların üzerinde halen ısrarla duruyor olabilirsin. Halen aynı tavırda, aynı düşüncede olduğun için bu insanlar seni çok yıpratıyor ve üzerine geliyor olarak çıkmış. Burada birazcık tavır değişikliğine gideceksiniz. Düşünsel olarak belki de kendinizi yenileyeceğiniz bir zaman. Şimdi şöyle bakıyorum. Elinde arkaya doğru uzattığım bir olta var. Oltanın ucuna da balık takılmış zaten, görebiliyor musunuz? Ve önünüzde şimdi bir takım eşyalar çıkmış sevgili dostlarım. Özellikle eşyalar üzerinde çıkan sorunlarla uğraşıyor olabilirsin. Yani belki bir kayıp yaşadın ya da işte onun haricinde böyle bir mal mülk davasıdır. Ama ne yapıyorsun? Sen bir bekleme sürecindesin. Sonrasında bu eşyalar üzerinde hangi sorunlar çıktıysa, belki bir mal paylaşımı dediğim gibi ya da işte bir yerde kalmıştır, onları almaya çalışıyorsunuzdur. Bunu alacaksınız. Bu sorunları halledebileceğiniz bir noktaya erişmişsiniz zaten. Bu kısmetler de o şeyleri beklerken, o maddesel amaçla beklediğiniz şeyler varken sanki daha fazlasını alacak gibisiniz. Balık zaten oltada gibi. Şöyle bir bakalım. Kafası çok karışmış bir insan. Görebiliyor musunuz? Sanki ne yapacağını bilmiyor. Birazcık iki arada bir derede kalma durumları olabilir ama iki yana da aydınlık çıkmış. İki seçeneği var. Bu seçenekler arasında gelip gidiyor. Hangi artık konuyla alakalı böyle bir ikilemde ya da arada derede kalma meselesi varsa onu halledeceksiniz. Şimdi bir hemen şu üst tarafta bir görüntü, bir süpürge görüntüsü çıkmış. Yani bu işleri kolaylaştıran bir anlamına geliyor. Zorlaşan işleriniz, tıkanıklık gösteren işleriniz hangisi ise, yani yeni hem bir değişim var burada hem de sevilen biri, İşleri kolaylaştıran biri size yardım edecek gibi. Yani böyle bir kişinin gelmesi de söz konusu. İsminin içerisinde T, E, R harfi var. Artık biriyle çok yakınlaşıyorsun. Görebiliyor musunuz? Bir samimiyet ortamı doğmuş. Bu özellikle duygusal anlamda size açılmayı çok isteyen ama açılamayan, böyle boğaz tarafı çok şişkin bir insan olarak çıkmış. Yani söyleyip isteyen söyleyemeyen, birazcık içinde tutan, yani duygusal bir yoğunlaşma içerisine girmiş bir insan da olabilir. Yani belki yine iş amaçlı yaptığın bir şeylerde gerçekten senin istediğin cevabı verecek ya da seninle aynı düşünceleri paylaşıp o iş anlamında o sorun neyse onu halledecek bir insan hayatına gelecek olabilir. Zaten bir yakınlaşma süreci var. Görebiliyor musunuz? Çok güzel çıktı. Sonrasında da o kişiyle, bakın yine arkada o kişiyle şöyle bir yere doğru gidiyorsunuz. Önünüzde de çok sizin için önemli olan bir yer var. Belki sizin için kutsal bir yer. Böyle bir şey için de niyetlenmiş olabilirsin. Ya da senin için kutsal sayılan her neyse o işi yapacaksın. O meseleyi halledeceksin bu insanla. Ama önce bir şöyle yüz yüze bir görüşmeniz var. Alt tabağımızı süzdürüyorum. Evet, niyetiniz gayet de güzel akıyor. Sen tam şu ortasına kadar gelmişsin aslında bu niyetine. Yani bir yere kadar belki olduğunu hissettin. Bir yerden sonra hani olmayacak diye hissediyor olabilirsin ama akış halen devam ediyor. Hiç de kendini bozmuyor. Hiç de kendini böyle zorlamadan akan bir durum var. Burada da zaten bekliyorsun. Şimdi sevgili dostlarım şöyle iç ortamına bakıyorum. Kucak açtığın durumlar var. Bu yeniye kucak açmadır. Bu birazcık kendinizle alakalı istekleriniz her neyse onu isteme doğrultusunda yaptığın davranışlardır, dualarındır. Böyle bir durumum var. Ailenden uzak kalmış olabilirsin. Yuvadan uzak kalan bir insan var. Yuvanın dışında çıktı. Yani bu tabii bir yolculuk nedeniyle ya da başka bir durum için iş amaçlı giden bir insan var ya da siz olabilirsiniz ama şöyle bir geriye dönen bir insan var. Evet, yuvadan böyle uzakta kalan birinden bahsettik. İşte geri dönecek olabilir ya da hasret duygusuyla, özlem duygusuyla andığınız bir durum olabilir. Bunun içine tekrar girmek var. Eski belki duyduğum bir özlem, eskideki bir dostluğa, arkadaşlığa, aileye duyulan bir sevgi çıkmış. O dostluğu tekrar kurmak var. 5 rakamı çıkmış sevgili dostlar. Özellikle 5 rakamı. Böyle hem maddesel durumların için istediğin bir şey hem de gerçekten manevi olarak senin çok yoğunlaştığın bir durum var. Onun için sanki önünde de hemen bakın şurada bir 5 rakamı var.
Bu 5 rakamı işte o maddesel durumlarınızla alakalı bir değişime gideceğini ya da işte o nasipleri, kısmetleri alacağın anlamını taşıyor. Şimdi şurada kalbin çok fazlaca huzur bulacak, rahat bulacak. Biraz da sanki böyle kalp atışınız hızlanacak gibi. Çünkü hemen karşısında bir telefon var ve bu telefon bir haberleşme sonrasında hem içinizin rahatlayacağı hem de böyle sizi heyecanlandıran bir durumun geleceği anlamını taşıyor. Tabii bu 5 rakamı hani para ve gönül ilişkilerinizde bir duraksama yaşıyorsanız, özellikle bunu söylüyorum. Bu duraksamanın geçici olduğu yönünde uyarı veriyor sanki. Yani son bulacak bu duraksamalar. Evet. Böyle kenara çektiğin şeyler var. Kendini özellikle sıyırdığın durumlar var. Hiç işin içine karışmak istemiyorsun. Başkalarının bir durumu olabilir. Uzaktan izlediğin bir zaman. Bunu da söyleyelim. Dışarıda kalman senin hayrına olacak gibi. Yani çok bu konulara girmemen. Ya da üzerinde durulması, hani bir şeylerin üzerinde duruluyor olabilir ama haddinden fazlaysa can sıkıcı olabilir. Ne yapacaksın? Orada bir geriye çekiliyorsun. Artık bir şeylere hani müdahale etmen var. Şöyle bir eril dişil kartı çektim. Hemen şöyle klasik tarotumuzdan da çekelim. Bakalım zamansız zamanda neler var. Şöyle çekiyorum. Bir de melek tarotumuzdan bir mesaj alalım sizler için. Evet sevgili Yengeç Burcu. Evet, mutsuzluk halin şöyle iyiden iyiye belli olmuş. Ay kartı çıktı. Şimdi ay kartı sevgili dostlarım. Böyle bazı mutsuz ve hüzünlü yanlarınızdan bahsediyor. Hani gelgitli bir ruh halinde olabilir. Bazen bazı şeylere çok olumlu bakıyor, mutlu oluyor, o enerjini buluyor. Sonradan geri düşürüyor olabilirsin. Çünkü çevrendeki şartlara uyum sağlayamıyor olabilirsin ya da çevrendeki şartlar senin isteğine uymuyor olabilir. Ama genelde hani şöyle baktığım zaman hayaller var. Hayallerinize karşılık gelen bir durum hani söz konusu olmamış olabilir. Bundan dolayı bir mutsuzluğum var. Özellikle geçmiş ya da çocukluk anıları, çocuklarla ilgili konular, geçmiş hakkında hayaller kurma. Bakın orada dedik ya, aileden yuvadan uzak kalan biri var, giden biri var ya da işte sizin geçmişinize duyduğunuz bir özlem var. Bunlar anılıyor, bunlar birazcık gündeminizde. Ama işte o zamana yaklaşmak, o günlere yaklaşmak ya da geçmişteki bir hayalinin, o kalp atışı hızlanacak dedik ya, geçmişteki bir hayalinin yaşanması ya da o zamandan bu zamana kadar getirdiğin, yapmak istediğin bir proje canlanacak gibi. Neden? Çünkü bir ölüm kartı gelmiş. Ölüm kartı yaşamın hani ikiz kardeşidir. Yaşamayı temsil ediyor. Tekrardan bir dirilişi temsil ediyor. O zaman işte burada tekrardan bir toparlanış ve ayağa kalkış sürecin başlayacak. Zaten şurada denge kartı geldi. O kadar ılımlı, o kadar uyumlu olacaksın ki, o kadar yumuşayacaksın ki, hani pamuk gibi olmak vardır ya. İşte o mesele canlanacak gibi. Zaten çok yıldızlı bir zamandan geçiyorsun. Dış ortamında bir damladan bahsettim. Ta açmadan gösterdim ve söyledim. Burada bolluk bereket akışını temsil eden bir kart var. Yani akış var mı? Maddesel akış dedik. Parasal enerjiniz çok aktif. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum kartı geldi. Şimdi bu insan bunu iddia ediyor olabilir ama sen bu noktada bu kişiye inanmıyor olabilirsin. Hani bir gidiş olmuş olabilir, bir müddet ayrılmış olabilirsiniz. Bunun daha iyi olacağını düşünerek bunu yapmış olabilir. Böyle bir insan var karşınızda. Ama işte bu insanla çok ciddi düşünmüşsün. Çok ciddi adımlar atmak istemişsin. Bir yuva kurmak istedim belki. Ya da hani böyle evlenme gibi bir durumum yok ama gerçekten ciddi bir boyutta yaşamak istedim diye düşünüyor olabilirsin. Biraz hani bu ilişki hani sizi mutsuzluğa etmiş olabilir. Hani hayaller var. O hayallerin gerçeğe dönmemesi dedik ya. Bu mesele. Ama işte sorunlar çok çabuk halledilecek gibi. Bu kişiyle o kadar uyumlu bir hale geleceksiniz ki birbirinizi tamamlama enerjiniz var. Su zaten o hani üzerinde ölü toprağı olan o ilişkinizin tekrardan o topraktan arınması ve tekrardan o ilişkiyi toparlama sürecine gitmeniz var. Bu karşılıklı olacak tabii ki. Böyle bir durumunuz söz konusu. Aynı zamanda sizi çok özel buluyor. Şöyle yıldız gibi parlıyorsun adeta yaptıklarınla, fikirlerinle. Dış anlamda bir güzelliktir, iç anlamda bir güzelliktir. Bunu siz de yakalamış, bulmuş gibi. Çok da uyumlusunuz aslında. Bu kişiyle çok dengeli bir ilişki formuna geçeceksiniz. Evet sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Mutlu, keyifli kalın. Hoşça kalın.